Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. on sekizinci lemaya başlamıştık. Bu on sekizinci lemada kainatın efendisinin, sevgili peygamberimizin dördüncü halifesi olan Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe on üç asır evvelden ahir zamanı iznilahiyle görmüş gibi Ercüze ve Celcelutiye namını vermiş olduğu iki kasidesinde ahir zaman fitnelerinden bahsediyor. Ahir zamanın dehşetli din yıkıcısı Deccal ve Süfyan fitnelerinden bahsediyor. Ve o din yıkıcılarına yardım eden ulema-ü su denilen kötü alimlerden haber veriyor. Sonra o Ercüze namındaki kasidesinde geldiğimiz yerde şunları söylüyor. Sonra bir kısım ulema-ü su tokatlamak için de birisiyle konuşuyor der. Fes'el li mevlâkel azîmeşşâni ya müdriken li zâlikel zaman bi en yakîke şerre tilkel fitneti ve şerre kulli kurbetin ve mi, ve mihnat ve mihneti. Yani o zamana yetişen ve alimlerden olan insan Cenab-ı Hak'tan o fitnenin şerrinden muhafaza için sana ders verdiğim ismi azam ile dua et. Fe innema nahnu ale tahkiki gavsun li kulli kurbetin ve zîkin. Yani biz Âl-i Beyt'ten her kurbet ve şiddet zamanında birer gavs çıkıp imdad ediyor. Esedullahil Galip, yani Allah'ın aslanı Hazreti Ali radıyallahu anh İbni Ebu Talip kerremallahu veçhehu İhbarat-ı Gaybiye ait şu kasidesinin bir kısmında Risale-i Nur şakirtlerine bilhassa baktığını müteaddit emareler var. O da Gavs-ı Geylani gibi Risale-i Nur'un makbuliyetine imza ediyor ve alkışlıyor. Yani Risale-i Nur ve onun müellifi Bediüzzaman ve Risale-i Nur talebelerine on üç asır ötesinden işaretler yapan İmam Ali Kerremallahu Veçhe büyük bir keramet gösteriyor aynı zamanda. Birinci emare, Latin hurufunun, yani Latin harflerinin İslamlar içinde cebren kabul ettirildiğini teessüfle bahsedip ve ulema-ü su'u, kötü alimleri tokatladığı yerde birdenbire birisiyle irşad kerane konuşuyor ve diyor ki, ya müdriken lidâlike zaman, yani sana verdiğim ders ile hıfz duasını et. İşte bu müdriken aynen Hazreti Gavs'ın kaside-i meşhuresinde müridi dediği adamın aynıdır. Yani Bediüzzaman'ın bizzat kendisinden bahsediyor İmam Ali. Gavs-ı Azam'ın bahsettiği gibi. Çünkü ikisi de aynı fitneden bahsedip umum içinde hususi bir adama, yani Bediüzzaman'a iltifat gösteriyorlar. Kaside-i Gavsiye'de, yani Gavs-ı Azam Şeyhi Geylani'nin kasidesinde müridi ilmi cifir ve on yedi emare ile Molla Said hem El-Kürdi olduğu tahakkuk etmiş. Risale-i Nur'un bir vasıtayı naşir olan üstadımızın hem ismi hem lakabı müridi lafzında olduğu gibi aynen Hazreti Ali'nin radıyallahu anh ya müdriken lizalike zaman ilmi cifirle ve hesabı ebcetle aynen hem Molla Said hem Kürdi oluyor. Her birisi iki yüz altmış beş ediyor. Müdriken üstündeki tenvin vakıfta elife inkılap ettiği için elfün oluyor. Müdriken lafzı mimsiz yukarıdan okunmasıyla Kürt olduğu gibi el-zaman lafzı da Bediüzzaman'ın bir parçasını okumakla bu emareyi letafetlendiriyor. Demek o zamana, yani ahir zamana yetişenlerin arasında Hazreti Ali'nin radıyallahu anh hitabına mazhar çok efrad içinde Risale-i Nur naşirine hususi bir iltifatı var. Bu bir emaredir. İmam Ali doğrudan doğruya Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ile konuştuğu apaçık anlaşılıyor. İkinci emare, Hazreti Ali radıyallahu anh hırs ve tama yolunda bid'alara tabi olan bir kısım ulema üssû, yani kötü alimleri tokatladığı vakit ulema içinde, alimler arasında birisiyle merhametkârane konuşmaya başladı.
Üstadımızı bilenlere malumdur ki Ankara rüesası, Ankara devlet reisleri İstanbul'da onun İngilizlere karşı mücahedatını takdir ederek onu istediler. Çünkü on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul işgal edildiği zaman o sıralarda Bediüzzaman da İstanbul'da bulunuyor. bin dokuz yüz on sekizden yirmi ikiye kadar dört yıl İstanbul'da kaldı. İşgal yıllarında da el altından İngilizleri sevenler cemiyeti anlamına gelebilecek bir cemiyet kurduran İngilizler, yani İngiliz Muhipler Cemiyeti adı, kendisini sevenleri bir cemiyete dahil etmeye çalışıyor. Alimlerin de yarısından fazlası o cemiyete dahil ve İngiliz himayesini savunacak pozisyona gelmişler. Bediüzzaman Hazretleri Hutuvat-ı Sitte adını verdiği, yani İngilizlerin altı hilesini deşifre ettiği bir küçük broşürle onların maskesini indiriyor ve işgal kumandanı da bu eser sahibi hayatta olduğu sürece biz maksadımıza ulaşamayacağız diyerek bu emri çıkarttırıyor. İşte Bediüzzaman'ın bu kahramanca İngilizlere karşı mücadelesini gören, farkına varan, dikkate alan Ankara reisleri çağırmışlar şifreyle kendisini. O da Ankara'ya gitti. Van'da Medresetü Zehra namında kendi Darülfünun'a İslam Üniversitesi için yüz elli bin banknot, iki yüz mebustan yüz altmış üçünün imzasıyla itası verilmesi kararlaştırılan Layihayı Kanuniye ek kanun kabul edilmekle beraber Şeyh Sünusi makamında Vilayat-ı Şarkiye vazi, vaiz umumiliği, yani kendisine tamam yüz elli bin lira senin İslam Üniversitesi'nin için, hayalin için biz tahsisat ayırdık. Bir de sen Şark vaizi ummisi ol. Bunu vermişler. Ve hem Darül Hikmet'in azaları orada Diyanet Riyaseti'nin azaları olmakla, Diyanet İşleri Başkanlığı'na da onlar aza olmakla, o da içinde bulunmakla beraber mebus olmak ve daha ne isterse yapılacak diye teklif ettikleri halde, yani ne kadar çok teklifte bulunmuşlar. Yeter ki bizden çalış diye. Sırf sünnet-i seniyye muhalif hareket etmemek için o teklifleri kabul etmeyip, şimdi yirmi beş sene işkenceli bir esareti kabul eden üstadımıza, elbette Hazreti Ali'nin radıyallahu anh, ulema-i su'a fena alimlere hiddet ettiği zaman ona karşı hususi iltifat olacak.
Ve o manevi mecliste onu okşayacak. Onun için bu hal bir emaredir ki Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Gavs-ı Geylani radıyallahu anh gibi umum muhatapları içinde bu Risale-i Nur'un bir vasıtası olan hocamıza işareten iltifat ediyor. Ve bunu yazan Bediüzzaman'ın talebeleri olduğu için hocamız dediği Bediüzzaman'a İmam Ali'nin işaret ettiğini bu üslupla ifade etmişler. Nahnu ale tahkiki gavsun likulli kurbetin ve zıygın fıkrasında gavs lafzıyla Gavs-ı Geylani'nin müridine şefkatle bakmasına Hazreti Ali'nin radıyallahu anh baktığını ima ediyor. Bu da ayrı bir letafet katıyor bu işarete. Üçüncü emare, ulema bahsinin evvelki satırında diyor. Ethafehu bihâzihi sekine femen eradallahu en yu'inehu. İsmi Azam bahsinde feküllü men lahat lehu saade kâne lehu fil cidi kel gilade. Yani kim inayete ve saadete mazhar ise o ahir zaman fitnelerinden bu altı ismi verdiğim ders tarzında virt edenler mahfuz kalırlar. Şimdi burada iki tane haşiye var, dipnot. Onları da atlamayalım, okuyalım. Bu satırda Gavs'ın tagişü saiden fıkrasındaki said lafzı yu'inehu dahi aynen sekine yine aynen gösteriyorlar. Her birisi saiden oluyor. Demek Gavs gibi bu fıkra Said ile konuşuyor. H harfi beştir, dördü daldır. Biri dal üstündeki tenvinden gelen vakıf için elife mukabildir diye böyle bir tahlil de yapmışlar. İkinci dipnotta şöyle, cayı dikkattir ki, çok dikkat çeken bir durumdur ki, bu iki satır mana itibariyle doğrudan doğruya Risale-i Nur naşirine baktığı, Bediüzzaman'a baktığı gibi cifir ve ebced hesabıyla yine bakıyor. Çünkü ethafehu bihâzihi sekine, cifir ve ebced hesabıyla bin üç yüz kırk dokuz tarihini gösteriyor ki Risale-i Nur'un galibane intişar ve tekemmül tarihidir. İkinci satır feküllü men lâhat lehu saade kâne lehu fil cidi kel gılâde. Yine cifir ve ebced hesabıyla bin üç yüz yirmi dokuza diyor ki Risale-i Nur naşirinin hakiki mebdi mücahedesi tarihidir. Yani bin dokuz yüz sekize işaret ediyor.
Yalnız bu El-Gılade ve Es-Saade'deki iki vakfa rast geldikleri için kaideten her sayılırlar. Elhasıl bu iki satır üç cihet ile Risale-i Nur naşirine yani Bediüzzaman'a bakıyor. Birincisi, İsmi Azam'ı tazammun eden, içinde barındıran altı ismin, yani Ferdün, Hayyün, Kayyümün, Hakemün, Adlün, Kuddüs olan bu altı ismi azam var ya, ona hediye edildiğini ve onunla muhafaza edilmesi aynen vaka olmuş ve olmaktadır. Yani Bediüzzaman Hazretleri Sekine denilen İsmi Azam içinde bulunan ve Kur'an'dan on dokuz ayetin de okunmuş olduğu o virdi her gün yüz yetmiş bir defa okuyormuş. Her gün ama. İkincisi, yu'inehu cifirce Said, es-sekine cifirce yine Said, es-saade mana ve lafızı yine Said oluyor. Üçüncüsü, evvelki satır Risale-i Nur'la mücahedenin bugününü, ikinci satır mücahedenin mebdeini tamı tamına tarihiyle gösteriyor. İşte bu iki satır Risale-i Nur Naşir'inin yirmi senelik mücahedatının birinci, biri mebdei, diğeri müntehasının neticesini, sonunu göstermesi elbette tesadüf olamaz. Belki mücahedenin makbuliyetine bir işareti gaybiyedir ve Hazreti Ali'nin radıyallahu anh bir sikki tasdikidir. Bediüzzaman'ın yaptığı bu iman Kur'an hizmetinin haklılığına, doğruluğuna bir tasdik imzasıdır. Talebelerinden Süleyman Rüştü ve Hüsrev bunları yazmış. Evet, bir daha okuyalım şu cümleyi. Kim inayete ve saadete, Allah'ın hususi yardımına ve saadete mazhar ise o ahir zaman fitnelerinden bu altı ismi verdiğim ders tarzına virt edenler mahfuz kalırlar, korunurlar diyor İmam Ali. Hazreti Ali radıyallahu anh hurufu ecnebiyi İslamlar içinde cebren kabul ettirmek hadisesi ile ulema-ü su'un, kötü alimlerin bid'aları yardımlarından teessüfle bahsedip, yani din yıkıcılara karşı o fena alimlerin yardımlarından teessüfle bahsedip, bu iki hadise ortasında irşad kerane bazılarından bahsediyor ki, o sekine olan İsmi Azam'la ecnebi hurufuna karşı mukabele ediyor ve hem ulema-ü su'a, o fena alimlere muhalefet ediyor. İşte bu zamanda o adamların Risale-i Nur şakirtleri ve naşirleri oldukları şüphesizdir. Çünkü onlardır ki hattı Kur'an'ı, Kur'an yazısını muhafaza ediyorlar ve bid'akar bir kısım ulemalara karşı da mukavemet ediyorlar. Yani Risale-i Nur'ların Telifi ve teksiri çoğaltılması Latin harfleriyle değil, Kur'an harflerinin yasak edildiği bir zaman diliminde doğrudan Kur'an harfleriyle telif edilmiş, teksir edilmiş, altı yüz bin nüshası Anadolu genelinde yayılmış gitmiş elhamdülillah. Evet, biz hocamızdan anlamışız ki on üç sene evvel Hazreti Ali'nin radıyallahu anh bu kasidesinin sırrını bilmeden yedi sene evvel bu altı ismi İmam-ı Gazali'den ders alarak ve kendine daima virt ederek bütün evratları tebeddül ve tahavvül ettiği, değiştirdiği halde bir kısmını bu sekine tabir edilen altı isme, biraz evvel söylediğim Ferdün, Hayyün, Kayyumün, Hakimun, Adlün, Kuddüs, Cenab-ı Hakk'ın ismi azamını teşkil ediyor bu isimler. Bu altı isme Hazreti Ali'nin radıyallahu anh verdiği ders tarzında mütemadiyen terk etmeden devam etmiş. Sekine duasını, İsmi Azam duasını her gün sürekli okumuş Bediüzzaman. Bu tarzda devam edenleri işitmemişiz. Hem hilaf-ı adet bir tarzda yirmi sene zarfında yirmi fitne-i azmeye düştüğü gibi ve tesirli bir surette hayat-ı içtimaiye İslamiye karıştığı halde harika bir mahfuziyet korunma altında olduğunu gözümüzle gördüğümüzden Hazreti Ali'nin radıyallahu anh ahir zamandaki hitap ettiği dostları içinde bilhassa ona ruh-i iltifatı, iltifat yüzü gösterdiğini hissediyoruz. Bediüzzaman Hazretlerini hayatı boyunca tam yirmi bir defa zehirlediler. Aşı yapıyoruz diye iğneyle zehir şırınga ettiler, öldüremediler. Yemeğine defalarca zehir, zehir kattılar, yine öldüremediler. Allah o zehirlere tesir vermedi. Her şey Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle oluyor. Tesirini vermeyince zehirin bile zararı olamıyor insana. Ne kadar çok suikastlara maruz kaldı. Ama yirmi üç Mart bin dokuz yüz altmışta Urfa'da İpek Palas Oteli'nin yirmi yedinci odasında, yirmi yedi nolu odasında rahatla ruhunu Rahman'a teslim etti. Bütün suikastlar onu şey yapamadı, e, tesir edemedi Allah şükür olsun. Hem lahat lehu saadet lafzıyla, yani said olmak ve ulema bahsine muttasıl birisine inayete mazhar olduğunu, Allah'ın koruması altında olduğunu ve ya müdriken lidhalike zaman fıkrası hesabı ebcedle on üçüncü asrı gösterip o asırda dünyaya gelen ulemadan, alimlerden Said isminde birisine latifane bir ima bu emareyi zinetlendiriyor.
Haşiye yine bir dipnot var. Ya müdriken tenvin nun sayılmak şartıyla bin üç yüz yirmi beş tarihi olan Hürriyet'in ikinci ve üçüncü senelerinde, yani bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz on senelerinde Hilafet-i İslami'yi kaldırmaya teşebbüsle o hilafetin kırılmasından fitnelerin kapısı açıldığının zamanıdır. Hazreti Ali radıyallahu anh o zamana dehşetli bakıyor. Evet. Dördüncü emare, Hazreti Gavs-ı Geylani fitne-i ahir zamanda sünnet-i seniyeyi ve esrar-ı Kur'aniyeyi, Kur'an sırlarını muhafazaya ve neşre çalışan bir müridine on beş emare ile iltifat eder ve onunla konuşursa, elbette İslamiyet'in tesisinde, yeni kuruluşunda Esedullah, Allah'ın arslanı ünvanı alan ve ulûm-u esrariyede, sırlı ilimlerde ene medinetül ilmi ve aliyyün babuha, yani ben ilmin şehriyim, Ali ise onun kapısıdır hadisine mazhar bulunan ve keramat-ı harika, çok harika kerametlerle iştihar eden, şöhret bulan ve Vehhabilerin ecdadı olan haricileri kılıçtan geçiren ve Gavs-ı Azam'ın ceddi ve üstadı olan Hazreti Ali radıyallahu anh, elbette Ali Beytine bir cihette düşman olan Vehhabilerin Haremeyn-i Şerifeyni istilası engamında ve haricilerden daha berbat bir tarzda sünnet-i seniyye muhalife eden bir kısım ulema-i sû, fena alimleri ve zalimlerin istilası zamanında Risale-i Nur vasıtasıyla Risale-i Nur şakirtleri bütün kuvvetleriyle sünnet-i seniyenin muhafazasına ve Ali Beyt'in hürmetine ve meveddetine, muhabbetine çalışmaları, Nur talebelerin Ehl-i Beyt sevgisi ve hürmetini topluma mal etmeye çalışmaları ve o müthiş mehalike tehlikelere karşı sarsılmadıkları halde imdad-ı ruhaniye ve kuvve-i maneviyenin takviyesine pek çok muhtaç oldukları bir zamanda o ulûm-u evvelin ve ahirini bildiğini, yani evvel ve ahir bütün ilimleri Allah'ın izniyle bildiğini müftehirane, iftiharla iddia eden Hazreti Ali radıyallahu anh, mümkün müdür ki evladından olan Gavs-ı Geylani'den geri kalsın? Şecaat-ı haydaranesiyle Risale-i Nur şakirtlerinin imdadını yetişmesin? Elbette bu surette yetişir ve yetişti.
Malumdur ki mesela umum bir cemaat içinde biri hareket etse, hareket etse, biri dese ey insan bana bak, yani cami cemaattan birisi ayağa kalksa, hareket etse, birisi de ey insan bana bak dese, o insan lafzı ummisinde karini hal ile o muayyen adama hitaptır. Çünkü hareket eden tek o. Ona hitap ediyor o insan lafzı. Madem muktezai hal ve karini hal ile Hazreti Ali'nin radıyallahu anh umum muhatapları içinde en ziyade muhtaç ve en ziyade Hazreti Ali'nin radıyallahu anh maksadı lehinde hareket eden Risale-i şakirtleridir. Elbette o zat istikbale bakıp ya eyyühel ihvan, ey kardeşler tabiriyle konuştuğu cemaat içinde en ziyade müteharrik hareket halinde olan ve kuvve-i maneviyenin takviyesine muhtaç olanlara hususiyetle bakar. Evet, bu emareler biraz daha var ama vaktimiz tamam olduğu için beşinci emareye geçmeden burada dersimizi bağlayalım. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden inşallah paylaşmaya ve faydalanmaya devam ederiz. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.